Ah, vidéo.
Yes. <laughs>
C'est bon.
Evet, saç tıraşımız bitti. <laughs> Şimdi Cezayir'de ilk saç tıraşımı oldum. Bakalım Lara ne söyleyecek. Normalde kısa saç sevmiyorum. Bana yakışmıyor. En son bu geçtiğimiz yaz askere giderken biliyorsunuz zaten saçlarımı çok kestirdim. Bayağı da benimle dalga geçtiler. Ama güzel yorumlar da aldım. Yani kısa saç hem de sakalsız, yani yakışan, asker tıraşının yakıştığı nadir insanlardansın falan dediler. Ama ben genelde kısa saç sevmiyorum. Şimdi burada da Abdülhakim bu arada berberim. E, berbere gittim. Saçlarımı kestirdim. Önce fotoğraf gösterdim ona. Bunun gibi istiyorum dedim. İletişim dilimiz yok çünkü ortak. E, o da tamam dedi, problem yok dedi, otur dedi. E, bizden farklı olarak burada o berberde, kuaförde ya da benim gittiğim yerde, genellemiyorum. Çünkü ben mahallemde sürekli gördüğüm ilk kuaföre gittim. Hepsi böyle değildir. Belki. Şey yok, lavabo yok. Yani hani biz de oturuyoruz, işte e, saçımızı yıkıyorlar. Sonra saçımızı kesiyorlar, tekrar yıkıyorlar falan. Burada öyle bir şey yoktu. Hiç lav şeyde lavabo yok. Ama kenarda sağ tarafta lavabo var. Elini yüzünü yıkamak için. Oturdum, önlüğü taktı bana. Sonra yanları makineyle alacağım dedi. Ben de tamam dedim. Sonra yanları, arkayı makineyle aldı. Ondan sonraki kısımda bence hata yaptı. Benim saçım çok sık. Ee, çok gür. Zaten Türkiye'de olduğum zaman ara makasını hiç istemiyorum. Çünkü ilk başta saçım çok güzel görünüyor. Ama uzadıktan sonra ara makası dengesiz kestiği için saçım dalgalanıyor. Çok dalgalanıyor. Yani zapt edemiyorsun. O zaman da çirkin görünüyor. Hele ki uzunken. Ama ara makası attı tüm üste. Ben de dokunmadım. Kendimi Abdülhekim'e bıraktım. Onun ellerine bıraktım. O da ara makasını tamamladı. Ondan sonra normal makasla girmeye başladı. Güzelce. Ben hani çok kısa olmasın dedim. Şu an önden güzel görünüyor. Şöyle önden güzel. Ama bakalım.
Zaten saçın kökü bende. Tekrar çıkacak. O yüzden çok problem değil. Saçta bu olduktan sonra sakala güvenemedim. Sakalı kendim keseceğim. Evde makinem var zaten. Yoksa onu da kestirecektim. E, tıraş bitti. Ondan sonra sordu. C'est bon dedi. Ben de c'est bon dedim. Bien dedim. Benden ne kadar aldı? Bir paralarımı hesaplayayım. yüz, yüz elli, yüz doksan, iki yüz doksan. iki yüz doksan vermiş. Ne oluyor? iki yüz on dinar almış kesmek için. Yani yedi T L'ye kesti. Ben de yüz dinar şey böyle hani bahşiş bıraktım. Fotoğraf çektik, video çektik. Türk müsün dedi. Biraz konuştuk. Sonra da eve geldim. Bakalım saçım sonra ne olacak? İlk kuaför deneyimim buydu. Ama yani Cezayir'de bütün kuaförler böyleyse hani şey olarak, fiziksel olarak biz bayağı ilerideyiz. Yani masaj aletiydi, lavabosuydu, bilmem nesiydi. Biz de biliyorsunuz her şey var. Çok da temiz. Yani burada o kadar da şeye dikkat edilmiyor. Yani hijyene dikkat edilmiyor. Saç kılları falan vardı şeyin üstünde, tezgahın üstünde. Ama benim için çok da problem değil. Saçlarımızı kestirdik. Şimdi tıraş olmaya geldim. Öncesi ve sonrası tıraş oldum. Sakallar gitti. Çok garip hissediyorum. Alışık değilim buna. Adam saçları kesti, sakal da istiyor musun dedi. Bu yanlara biraz incelt dedim. Şurası uzun kalsın dedim. Makineyle bir girdi ki dedim kes hepsini, kökü bizde. Bir daha çıkar. üç yüz dinara tıraşımız olduk. on lira. Öyle mi oluyor ya? Doğru, on liraya. on T L'ye tıraş olduk. Saç sakal. İnşallah olmuştur. Lara gelene kadar normale dönerim. Videoda böyle dedim ama Lara tekrar Cezayir'e dönemedi. Ocak iki bin yirmide ailesini görmek üzere Türkiye'ye gelmişti ve on beş Mart'ta geri dönecekti, yanıma gelecekti. Fakat korona vakaları arttığı için onun gelmesini istemedim.
Dedim ki birkaç hafta daha bekleyelim, bir duruma bakalım. Uçak biletini de erteledim. Sonra on altısında bir gün sonra zaten Cezayir hava sahasını kapattı. Ve yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi bir yılının Haziran-Temmuz aylarına kadar Türkiye dahil pek çok ülkeye Cezayir hava sahası kapalı kaldı. İşte yazın sonlarına doğru yeni yeni seferler başladı diye hatırlıyorum. Dolayısıyla ben de Cezayir'de sadece Konstantin'de iki kez berbere gidebilmiş oldum. Onları da zaten izlediniz. Sonraki süreçte kendim evde makine ile saçlarımı kestim. Yine Taner abiden sağ olsun yardım almıştım. Korona vakaları arttığı için mümkün olduğunca sosyal mesafeli, izolasyonlu bir hayata geçmiştik. Görev süremizi de o şekilde tamamlayıp iki bin yirmi Temmuz aylarında Türkiye'ye dönmüştüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine ara sıra böyle vlog videolar da yayınlayacağım. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.